yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki sabahından günaydın. Arabayı nereye koyduğumuzu unuttum. Bugün bir kahve görüşmesine gideceğiz. Şöyle bir takım yaptık, çanta. Yağmur yağıyor şu anda, ıslanıyor biraz ama. Bunun içerisinde Aeropress filtreleri, açacağımız pet, bir de kahveler olacak. Berbat soğuk şu anda. Daha Kasım'dayız bir de. Daha İzmir'e kış gelmedi. Şimdi Levent'i alacağız. Serez diye bir dükkana gideceğiz doğrusu. Arabayı park ettik. Arabayı kilitlerken bir araba bana çarptı. Çünkü Türkiye'deyiz. Yayayım. Yayaların bir önemi yok bu hayatta. Sadece yürüyorlar. Keşke araba çarpmasaydı. Bu Levent. Bu da benim gıdım. Hep aşağıdan çektiğim için biliyorsunuz kendisini. Bu Bilge Kuş. Kendisi bir Laz.
Değilim.
Kabullenmeyen bir Laz. Bu da Ahmet. Tutamadım. Tuttum. Bugün Deniz Gezmiş'le beraberiz. Parkasını satmış ve yeni kaban almış. Ezel dizisinde oynayacak.
Banka soydum arkadaşlar. Şimdi oradan geliyorum da. Ay pardon, solcular kızmasın. Moruk ya güzel bir yemek yiyelim ya. Bayağı da çok sağlam bir kahvaltı etmiyorum. Hep aşağılık şeyler yiyorum yani.
Bu da parayı buldu ya. Hemen değişti anasını satayım. İki güne simit yiyorduk. Şimdi diyor ki kruvasan yiyelim.
Cebime iki yüz liradan fazla para girince götüm kalkıyor benim.
iki yüz liraya. Ey Türk halkı! Bu kahve severlere bir dur deyin artık. Çıktık görüşmeden. Levent ne diyeceksin?
Yarak gibi geçti. Pardon arkadaşlar.
Bu çocuk çok bozdu ya.
Tekrardan alırım.
Benim YouTube kanalımı böyle kirletemezsin.
<laughs> Ee, güzel bir görüşmeydi ama anlaşamadık gibi duruyor.
Benim dokuz.
İlerleyen zamanlarda marka bilindiğimiz arttı. Belki başka bir zamana.
Yani bugün takipçi kastık diyebiliriz sadece.
Takipçi kastık artı bir de zaten kanka çok küçükmüş burası ya.
Öyle mi olduk şimdi? Sen müşteri mi kayırıyorsun?
Tabii tabii. Biraz daha büyük yerler lazım bize. Yok mu böyle bir Starbucks'ta falan kahve satacağımız yerler? Ekstra hot.
Bu arada, bu arada umarım izlemiyorlardır zaten. on bir tane izleyenim var da. İçeri girdik, şey yaptık, kahveleri falan yaptık. Kadının tek sorunu varmış. Kahveyle ilgili bardağın soğuk olması. Bu konuya da canım kardeşim tabii ki gösterdi hünerini, bir yöntem buldu.
Kahve soğuk değil.
Dedi ki bardağı ısıtın dedi.
Önce bardağı.
Allah'ım dedi, kimse bunu düşünmemiştir. Harbiden düşünmemiştir amına koyayım.
<laughs> O bir şey yiyelim. Ben ölüyorum.
Tamam yiyelim. Güzel bir şeyler mi yiyelim, kötü bir şeyler mi yiyelim?
Güzel bir şeyler ya. Yani ortalama üstü şeyler yersen sevinirim abi sen benden.
Güzel. Vallahi ben benden
Ops. Arkadaşlar elimi gördünüz, pardon. İzmir'de hiç araba kazam yok. Sıfır kaza. Yani normalde hiç kazam yok da. İşte kanka tam burada kaza yapıyordum bak. Buradan dönüşte kalttan çıkmıştık. Buraya bam bum sol sağ sol sağ falan. İzmir'de de hiç yok.
Oğlum kahveyi anlat. Kahve olayını anlat. Ne oldu şimdi? İçeri girdik. Ne yaptık?
Ee, içeri girdik, selamlaştık, merhaba dedik arkadaşlar, nasılsınız? Toplantıları varmış, bir on dakika istediler bizden. Biz de o zaman peki dedik, burada bekleyelim. Su ikram ettiler.
Ne yap?
Sonra kahveyi demledim ben. Dediler bizim makinede yapmayalım. Sizde varsa bir ekipman onunla yapalım. Ben tabii ki hemen Aeropress'imi çektim. Cepten çıkardım Aeropress'i şöyle şıkırt falan diye. Aeropress'te yaptık. Kahveyi çok beğendiler. Ama bir önceki kahveyi çok beğeniyorlarmış. Fiyatlarımız da aynıymış. O yüzden değişiklik olmasın diye eski yerden devam edecekler galiba.
Değişikliği
Bu da mı gol değil Hakim Bey? Bu da mı gol değil? Galiba bu da gol değil. Mekandan, mekan değil çünkü. Yani işletmeye göre kahve tercihleri yapmanızı öneririm. Arkadaşlar çok bisik biliyormuş gibi. Sen araya bunları bip koyarsın değil mi?
yok koymam.
Koymaz mısın?
Hasan yiyeceğiz.
Tam da kalkacağımız anda aa size bir şey ikram etmedik ya dediler. Abi kalkıyoruz artık. Yani önce verseydin yerdim.
Kanka burada duramam.
Bana biraz lame geliyor bro. Abi bu GoPro'da şey varmış ya. Bunu eline tuttuğun anda arkadaşlar diyorsun. Öyle bir skill'i geliyor. Yapıştıracağım.
Benim yemeğim. Abim tabii ki de peynir yemediği için tulum peynirini çıkarttık, mozzarella koydurduk.
Sana sekti mi o tulum ya?
Bana sekmedi tulum. Ben de dedim ki ondan çıkan tulumu ben alayım dedim. Böyle bir şey geldi. Tek ekmek.
Bir şey değil mi? Hı. Yumurta çok iyi.
Gene hiç kahve göstermeden kahve vlogu çektik. Bu kadar da kahve içtik. Yani kahveyle birebir olduk. İçtik demeyeyim de.
Buradaki Aeropress'leri küçük. Olmuyor, oturmuyor. Aeropress değil çünkü buradakiler.
Delta Press filtresi.
Aynen. Bu Aeropress.
Ya bu yıldım artık bu kahvecilerden ya. Hepsi bıyıklı.
Tamam ya, okey abi.
Bıktım bunlardan.
Şunu bir içelim hakim.
Ben Del Delta çok farklı değil ama.
Gelsin bence.
Neyse girek hadi gel.
Yurt dışındaki çekirdek on dolar ya mesela. <clears throat> Türkiye'ye soktuğumuzda kaça mal oluyor biz ortalama olarak?
Şeye çok bağlı.
Ne kadar teste girdiğine, oğlana bitti, ne kadar indirdiğine de aynı zamanda.
Evet.
Ortalama fiyat veremez misin? Yani yüzde elli gibi bir yükselti oluyor falan.
Kesin olur o.
yüzde elli fix mi yani?
Fix mi olur?
O zaman bu Supremo'lar falan iki buçuk dolar kahveler mi? Onu yediye satıp...
Hayır, onları iki çuval üç çuval getirmiyorsun ki. Onları bir konteyner getiriyorsun işte.
Hmm.
Neyse sen yorulun. Hep aynı şeyi çekiyoruz. Hep. Grindle, su koy, demle. Bir de şu çevirmeleri var bunların. Fış fışlı fış fışlı. Bir de o var.
Apex Coffee Import. Kimsiniz lan siz?
Evet.
Önce bir rengine bakarım kahvemi diye.
Adabı vardır kahve içmenin.
Aa, bu kahve çok güzel olacak ha doğru kavrulunca. Duyurulur. Salak geliyor. Salak geliyor.
En azından biraz kahve çekiminden video olsun da kahveyle alakalı olduğu anlaşılsın bu videonun. Kedilik. Kaçtı? Öğütüm onu mu düşündün?
Almadım clean ya.
Aynı klik.
İşte aynı klik olmaması gerekiyor zaten.
Hmm.
Aynen.
Yeni kahve şimdi.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Ondan tavrından kaynağı çekirdekler kanka bunlar çok
Bu videolara kapanış yapamıyorum genelde. Bu kapanış olsun. Hoşçakalın.